He, ondan olabilir.
Ben Batman'im diyor.
Evet.
Ya da yarasayım da diyor olabilir.
Emre Bol söz sende.
Herkese hayırlı sezonlar diliyorum. İnşallah kavgasız, gürültüsüz, hakemleri çok fazla konuşmadığımız, alın terinin şampiyon olduğu bir sezon yaşarız. Böyle çok bağırıp çağırmadığımız. Şimdi esas benim meselem bu akşam da biraz e, konuştuk. İşte Alex de Souza ve Alex Teixeira'nın kıyaslanması. Arkadaşlar bir kere ikisi de değerli futbolcu. Onunla ilgili konuşmuyorum ama bazı işler vardır ki, bazı isimler vardır ki esasında kıyas kabul etmez. Adama derler ki kardeşim sen benle Teixeira mı geçiyorsun derler. Gülerler adama. Yapmayın etmeyin arkadaşlar. İkisinin kariyerlerine baktığınızda, teraziye koyduğunuzda Alex de Souza'nın çok daha fazla ağır geldiğini göreceksiniz. Ha bu arada tabii ki çok büyük bir temenni söyleyeyim sizlere. Bunu gerçekten canı gönülden söylüyorum. Ülkemize gelen her yabancı futbolcu, ülkemizdeki kulüplerin paralarını alan her yabancı futbolcu inşallah hepsi karşılığını verir. Goller atarlar, asistler yaparlar. Bunların hepsini gerçekten canı gönülden istiyorum. Ve bu bütün takımlarımız için de geçerlidir. Kimse bedavadan Türkiye'nin, benim kulüplerimin, bu kulüplerin hepsi benim çünkü. Benim kulüplerimin çuvalla parasını alıp da yan gelip yatmasınlar. Beşiktaş bugün önemli bir üç puan aldı. Arkadaşlar Fenerbahçe'yi fazla bugün biliyorsunuz ne yazık ki konuşamadık. Çünkü Beşiktaş'ın maçı vardı. İlk programda artık böyle oluversin. Sonraki programlarda daha çok Fenerbahçe'yi konuşacağımıza eminim. Haydi iyi geceler.
Evet. Emre Bol'a da teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler.